I don't know. I didn't think Ciro touched, but
Ya bilmiyorum, ben de siz söyleyeceksiniz. Yani o esnada, pozisyon esnasında, gol esnasında ben Ciro'nun dokunmadığını hissettim aslında. Ama Ciro gole sevindi, dokunduğunu söyledi. O yüzden bilmiyorum. Tabii o attıysa da çok mutlu olurum onun adına. Tabii ben attıysam ben de çok mutlu olurum. İşin asıl noktası kazanmış olmamız. Yani golü kim attıysa attı. Önemli olan gerçekten bugün burada çok önemli bir galibiyet almış olmamız. Ben profesyonel bir oyuncuyum. Hazırdım çünkü sürekli çalışıyorum ben. Sezon başında evet zor zamanlar oldu, oynamadım. Geçen sezon da oynamadığım zamanlarda ben her zaman, işim bu çünkü benim. İşim profesyonel bir şekilde idmanlarımı yapmak, sıkı çalışmak ve şans geldiği zaman hazır olduğumu göstermek. Bu anlamda da Serdar hocamıza çok teşekkür ederim. Ona müteşekkirim. Çünkü bana şans verdi bildiğiniz gibi ve bana verdiği bu şansın karşılığını ona vermek istiyorum. Takıma vereceğim katkıyla. Ben aynı oyuncuyum. Geçen sene de aynı Alex'tim. Ben her zaman kafa yapısı olarak, oyuncu yapısı olarak profesyonel bir şekilde durumlardan bağımsız ben takımla beraber iyi çalışırım. Takım idmanlarımı yaparım ve sahada her zaman fit bir görüntü, hazır bir oyuncu olurum. Bu anlamda da bu şekilde devam etmek istiyorum. Takıma her zaman elimden ne geliyorsa yapmak adına aynı bu şekilde profesyonel bir şekilde devam edeceğim. Büyük maçlar, büyük mücadeleler, derbiler çok önemli. Ben sorumluluk alan bir oyuncuyum. Sorumluluk almayı seven bir oyuncuyum. Zaten büyük maçlarda büyük oyuncular ortaya çıkar. Ve aslında Beşiktaş sene başında bu büyük maçlarda, önemli maçlarda birçok oyuncu sahneye çıktı. Bu takımda çok büyük oyuncular var, çok iyi oyuncular var. Örneğin Galatasaray maçı. Galatasaray maçında bizim büyük takıma yakışır büyük oyuncuların sahneye çıkmışlardı. Ama tabii ki sonrası oyuncuların kalitesinden bir şey götürmez. Ama biz şu an fark yaratan bir takımız ve takım arkadaşlarım da herkes ciddi anlamda çok iyi bir performans gösterdiler bugün. Ben de sorumluluk alıp elimden geleni yaptım. Örneğin Rafa Silva çok tehlikeli bir oyuncu. Önde Ciro, Gedson ve özellikle de Milot da çok iyiydi bugün. Özellikle Tayyip ve Emirhan için ben şunu söylemek istiyorum. İkisi de çok fazla süre bulmadılar. Ve çok iyi iş çıkardılar bugün savunmada. Çok iyi oynadılar. Tayyip özelinde çok fazla süre bulmadı. Biliyorsunuz sakatlığı vardı. Gerçekten çok iyi performans gösterdi. İşte bizim büyük, büyük maçlarda <laughs> tam senden bahsediyor zaten.
O yüzden geldim.
Because he came.
I didn't know. I didn't know.
I hear my name and I
Yeah.
Biraz abartarak çeviriyorum. Daha öyleyim.
Abart abart. Öv biraz.
Good. Saying good things.
Bize böyle büyük karakterler lazım. Gerçekten bugün gösterdiği performans çok iyiydi. Onun adına çok mutluyum. Takımımızdaki bu anlamda karakter gösteren, fark yaratan birçok oyuncu var ve böyle devam etmemiz lazım.